Şu an şef.
Kontrol altında. O sos tamam gibi ha, bravo.
Sos bomba geliyor şef.
Bence de evet.
Ee, kuşkonmazlarım Suyunu çekmek üzere etim geliyor.
O da tamam.
Peşine hemen sarıp altı açık şef.
Altı açık İyi. Tolga bitirmiş gibisin.
gibi.
Hocam son artık, son şeyler.
hocam çok gibi.
Anton yardım mı ediyorsun?
Ben yani yok, trollüyorum. Kafasını karıştırmaya çalışıyorum. Yok canım, başka türlü yardım ediyorum.
Evet.
ama, ama Tol- Tolga sağlam bir adam bu
Hocam yardım eder mi onlar?
Vallahi.
arada. Onun kafanı karıştırmak çok zor bir şey.
Sen geçseydin nasıldı?
Ben, ya, bunlar zaten benim kafamı karıştırmazlar.
Yapar He.
Bir de görselim çok iyi. Yani sizi izleyerek.
He, Hafıza iyi.
Hafızam çok iyi.
Okey.
Bana bu yazılı hale versin yap. üç saatimi alır. Bana göster, dokunayım, daha hızlı yaparım.
görerek. Süper. Nasıl kesme tahtalarında falan sorun yok değil mi? Sebze, yeşilde falan.
Aa, Burada yok. O tarafta var.
Var mı?
Kesme tahtada tavuk oraya, biftek oraya.
He. Biraz karıştı yani.
Ya bir şey değil, renk körle ondan dolayı.
He, ondan. <laughs> Peki. Tolga bayağı vuruyor.
Olabilir. Aman Arzu Hanım nerede? Fırında.
Arzu- Aa,
Şef yüz elli derece değil mi?
yüz elli derece ama Arzu bak ben yüz elli dereceye koydum.
Evet, attın mı sen fırına? Oo.
Bak yüz elli dereceye koydum.
Su gerekiyor.
on iki dakikada tam olmamış. Onu biraz bırak, biraz daha fazla.
Tamam.
Tolga yüz altmışa koy.
yüz altmışa koy, fırın, fırın paylaşıyorsun. Dokunma Tolga.
Senin sos süper.
Ben önce hata yaptım.
Nasıl?
Ee, e, süzmedim tavuğu. Sonra bir daha süzdüm. İyi ki kalmıştı.
He, tamam süper, güzel.
Onu, onu durdurdum, bir daha süzdüm.
Güzel. Biraz temiz takılıyoruz tabii. Biraz temizlik de lazım değil mi? Temizlik de lazım.
Yapıyorum hemen.
Süper. Tolga herhalde çok temiz. Sen hiç çalışmıyor gibisin Tolga ya. Her şey ter- tertemiz.
Hocam teşekkür ederim valla.
Hocam ona dikkat ediyorsunuz değil mi hocam?
He, ediyoruz.
Ya hocam nasıl
Anlat.
Şef burayı yığıyor. O yüzden ben de yapsam aynı olacak.
He, ondan.
Buraya yığıyor derken hala buraya bulaşık atıyor bir yandan.
Temizmiş. Şu an ben attım.
Onu görmedim, onu görmedim, onu görmedim.
Ben de
Son on altı dakika gençler.
Alkış.
Hadi, bravo Tolga, hadi Tolga.
Tolga.
Tolga aldı yürüdü Tolga.
Aldı yürüdü.
Tolga.
Hey.
Ya ben senin canını yiyeyim ya.
Burayı temizleyeyim. Şef fırça attı. Elif.
Efendim?
Sonra?
Şimdi süzgeçten süzdün, onu geri koy şeye, sosa, tamam mı? Kaynatmaya başla, çektireceksin sosu. Sonra çekmeye başlayınca Türk kahvesi ekliyorsun, iki kaşık. Yani sen bakarsın onun tadına.
Diğer tezgahlara bakıyorum yarışırken ancak e, Arzu biraz gecikmeli çalışıyor. Tamam fırını erken açtı, işte e, ocaklarını erken yaktı falan ama biraz ağırdan alıyor. Tolga çok heyecanlı, yüzü gözü kızardı.
Berat da pis çalışıyor. Kardeşim bir topla ortalığı ya. Yanımdasın yani. Benim sanacaklar o pisliği. Lütfen.
Ne vardı başka ya?
Hadi Tolga, hadi Tolga. Durma kardeşim, durma.
O kadar.
Haydi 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 Tolga.
Canlarını yiyeyim senin adam. Şef ya.
Bir onun sen tadına tuzuna bak ama.
Oo, Berat daha siz sarmadınız mı?
Oo, daha fırına gitmedim ya.
Oo.
Sarmadınız.
Onlar daha fırına gitmediler. O iş yatar.
Yatar abi.
Gayet güzel.
Aa, Çağlar bitirdi.
Ablacığım gördün mü? İstediği etti bak, gördün mü?
Aynen, ana yemek istiyordu.
<laughs> Aynen,
Et istiyordu. Dur bakalım inşallah çok güzel. İnşallah, inşallah birinci olur.
İnşallah birinci olur.
Ben Arzu'nun sosu şey ee, çok sıvı, Evet,
İyi gidiyordu ama. Aşırı cıvık olmuş. çok cıvık olmuş. Bir de inanılmaz böyle löpçük gibi atmış yani o sosu.
Tolga'dan korkuyorum.
Niye öyle yaptık hiç beklemiyordum.
Tolga'dan korkuyorum. <laughs> İnşallah lezzetini verememiştir.
Tolga yani şey Berat, sadece bir yetiştirirse olur gibime geliyor.
Bizimki yeti, Berat yetiştirirse,
Çünkü çok güzel ve düzenli çalışmıştı.
de.
Yani benim baktığıma göre.
Yetiştirirse eğer lezzetini vermiştir o.
Aynen.
Güzel, güzeldir lezzetini.
Çağlar biraz gecikti gibi.
Vermiştir. Çağlar gecikti aynen.
Evet.
Çağlar da gecikti. Esasında ben Çağlar'ı şimdi atar, atar diye düşünüyordum şeye fırına.
Evet bakalım ya inşallah gittiğimizde atmıştır bizimki fırına.
Ha. Dur ben bir, ben en çok Bugün bugün birincilik bekliyorum ben.
Merak ediyorum ya. Çok konsantre olmuş bugün yani. evet, evet. Et çıktı ya bir de diyorum ya yapar yani.
Et
ETLERE fısıldayan adam. <laughs> Fırından bir çıkarıyormuş Adana yapmış falan.
aynen. Hakikaten.
Düşünsene folyoyu bir açıyormuşuz Adana falan.
İç, içine Adana sarmış.
Hiç şaşırmam.
El altında şeyi kuzuyu bulunca zırlamış.
Senin sosun acı mı?
Hayır.
Benimki niye acı?
Nasıl acı?
Acı bayağı acı.
Bu kahve filtre kullanıyor.
Şey bu acı mı acaba?
Yok hayır değil. Acı değil.
Benim bayağı acı.
Ya biraz yakıyor ama o acıdan değil ya.
yakıyor,
Ee, Arzu'nun sos, sosu acı çıktı. Kendisi fark etti acı olduğunu ve orada tezgahtayken sorgulamaya başladı kendine. Bu niye acıdır? Acaba sostan mı acıdır? Tolga'ya da sordu. Hata olabilir. Zaten bir kere gördü ve tekrar etti.
Bugün Çağlar'ın rakipleri bence Fos çıkacak. Çünkü neden? Berat da eti streçten açamıyor. E Arzu orada sosunu yakmış mı, ne yapmış? Acı bir tat geliyor diyor. Tolga'nın ne yaptığını doğru düzgün anlayamadım zaten. Çağlar artık kazan şunları, yen yani.
Bence diğer takımlardan Arzu biraz, Arzu'nunki biraz sıkıntılı. Esasında ben, Arzu'yu yap, ben de güveniyorum ama Arzu'nunkinde ben sıkıntı gördüm.
ben ama, şey, e,
Ama sosları bak, genel anlamda hepsi işte evet İşte
ben sosları biraz sıkıntı gördüm o kadar yani. ama diğerine bakamadım, çok fazla görmedim. Tolga'nınki de iyi gibi görünüyordu. Etini güzel mühürlemişti en son.
Hı hı.
Ama sosunu çok göremedim. Hani kıvamın ne durumda bilmiyorum.
Çağlar'ın da sos güzel o ama Çağlar'ın genel anlamda şeyde sıkıntı var.
Çağlar Neyde?
Lezzetlendirmede sıkıntı var Çağlar'ın. çok işçiliği çok güzel.
Ben tabii, Çağlar'la Çünkü evet aynı biliyorsun.
İşçiliği çok güzel. Sadece Lezzetlendirmede Çağlar'ın sıkıntı var.
Neden mesela? Ne
Çünkü niye biliyor musun? Onların şey Asya mutfağında fazla tuz kullanılmıyor. Tuza hiç alışmamış o.
hmm. Biraz soyaya mı alışmış herhalde, oradan alıyordu.
Tuzunu gerçi o Pastırma da tuzlu. O yüzden fazla tuz koymayın dedi zaten şef de. Ama yine de birazcık tatlandırmak gerekiyor. Bilmiyorum işte.
Bakalım Yapar herhalde belki.
Sadece o noktada belki.
Sıralaman nasıl olur ablacığım?
olur. Ay Vallahi Tolga'dan korkuyorum.
Hadi hadi sor. <laughs> Tolga'dan korkuyorsun.
<laughs> Tolga'dan korkuyorum.
Hiç belli olmuyor mu biliyor musun?
Berat birinci olur.
Hiç belli olmuyor.
Yani
Kimin ne olacağı belli olmuyor. Umarım Berat birinci olur.
ama ben de öyle istiyorum tabii ki de.
Yani yetiştirirse bence olur gibi. Yani en sonki o işlemi, banyolamayı falan unutmazsa süper.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.